Teyze bana bunu alır mısın?
Hayır almam.
O zaman bunu al. Olmasa bunu. Olmasa bunu. Ay bak şu şurada. Aa bak bak. Bak.
Tak tak bakayım.
Ben bunu uslu uslu ay, uslu uslu yaparım biliyor musun?
Çok da yakıştı ha. <laughs> Evet çok yakıştı. Ama hiçbirini sana...
Olmazsa bunu alırsın.
Hayır onu da almayacağım sana. O ne?
Bu da var.
Hayır onu da almayacağım.
Ne alacağım?
Hiçbirini almayacağım sana.
Bak moralim bozuldu şimdi. O zaman sen bana bir şey alma.
Onu ben Aymiş'e alacağım, sana almayacağım.
Bu aynı şey mi alacaksın?
Aymiş'e o. Evet onu Aymiş'e alacağım. Sana ne alacağım biliyor musun?
Ne alacaksın?
Bakayım. Sana şunu alacağım. Aha. Pony. Tam senlik. Tıkı tık tıkı tık gezdirirsin.
Ay çok güzel.
Evet ponili çanta. <laughs> Tıkı tık tık gezdiriyor.
Al o zaman.
Tamam aldım. Hadi gidelim kasaya.